Merhabalar. Bugün sizlerle içimizdeki çocukla ilgili bir teknik yapacağız. Lütfen mümkün olduğunca rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatarak birkaç derin nefes alıp verin. Tüm tekniği kapalı gözlerle yapıyoruz. Çünkü bu daha derin bir şekilde tekniğin içine dalmamıza yardımcı olur. Lütfen yeniden birkaç tane derin nefes alalım ve verelim. Burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan nefes verin. Mümkün olduğunca derin. Nefes alıp nefes veriyoruz. Şimdi içimizdeki çocuğun şu anda ne hissettiğini anlamamıza yardımcı olacak küçük bir alıştırmaya giriyoruz. Onun ne hissettiğini, neyi seçtiğini, nereye gitmek istediğini anlayacağız. Birkaç derin nefes alıp verin. Burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan nefesinizi verin. Çok iyi. Şimdi kendinizi bir matruşka olarak hayal edin. Üç ana parçaya sahip bir matruşka gibi. İlki sizsiniz. Gerçek siz. Tamamen olduğunuz gibi, göründüğünüz gibisiniz. Sanki aynaya bakıyormuşsunuz gibi kendinizi hayal edin ve orada sadece kendinizi görüyorsunuz.
Bu birinci katmandır. Kendinize bakmaya çalışın. Nasıl göründüğünüzü inceleyin. Kendinize baktığınız zaman çoğunlukla nelere dikkat ediyorsunuz? Kendinizde neyi seviyorsunuz, neyi sevmiyorsunuz? Harika. Şimdi ikinci katmana geçelim. İkinci katman kendinize karşı nasıl bir ebeveyn olduğunuzdur. Kendinize karşı ne kadar şefkatlisiniz? Kendinize karşı ne kadar dikkatlisiniz? Ne kadar duyarlısınız? Geleceğinize ne kadar önem veriyorsunuz? Hayata ne kadar ileriye bakıyorsunuz? Perspektifleri görüyor musunuz? Harika. Şimdi daha derin bir nefes alın ve daha derin bir nefes verin. Şimdi üçüncü matruşka çocuk. Bu aslında bu çocuğun durumunda olan sizsiniz. Şimdi lütfen içsel çocuğunuza mümkün olduğunca dikkatle bakın. İçinizde nasıl bir kız veya erkek çocuğu var? Ve ne istiyor? İçinizdeki çocuk nasıl bir durumda? Derin bir nefes alın ve verin. Ve lütfen bu matruşkaya olabildiğince dikkatle ve her açıdan bakmaya çalışın. Onun her bir yönünü keşfedin.
İçinizdeki en çok yönlü matruşka tam olarak çocuktur. İçinde binlerce arzu var. Her arzu bir enerji akışı sağlıyor size. İçinde binlerce durum var. Her durum bir kaynaktır. Bu yüzden lütfen çocuğa mümkün olduğunca dikkatle bakın. Tüm arzularınızı yüksek sesle dile getirin. Biraz daha derin nefes alıp verin. Ve mümkün olduğunca çok şey fark etmeye çalışın. Bu çok önemli. Derin bir nefes ve de alıyorsunuz ve derin bir nefes veriyorsunuz. Tüm arzuları yüksek sesle dile getirin. Bu önemli. Evet. Şimdi içsel çocuğunuza daha geniş bir açıdan bakın. O öfkeli olabilir. Onun nasıl kızdığını izleyin. Kırılgan olabilir. Nasıl kırıldığını, nasıl davrandığını, kızdığı ya veya kırıldığı zaman nasıl hissettiğini izleyin. Aslında bu yaşamımızın nasıl şekillin, şekillendiğine dair yanıtları içeriyor içerisinde. Ve bu çok önemli. Evet, biraz daha derin nefes alıp verin. Mümkün olduğunca derin. Her açıdan bakın. Çocuk öfkelendiği zaman, agresifleştiği zaman bakın. Derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Ve şimdi çocuğunuza arzularını ifade etme fırsatı verin. Onu daha geniş ve daha derin bir şekilde gördüğünüz o an. Evet. Ona izin verin, arzularını ifade etsin.
Harika. Şimdi aslında amacımız içsel çocuğunuzun içinde maksimum özgürlüğün oluşması ve onun tüm yönlerinin sizin tarafınızdan görüldüğünü, kabul edildiğini anlaması. Böylece artık sizden saklamak zorunda olmadığını bilmesi gerek. Ve bu çok, çok önemli bir an. Çünkü çoğu zaman içimizdeki çocuğun bazı yönlerine bakmaktan korkar ya da görmek istemeyiz. Çocuk öfkelendiğinde, üzüldüğünde ya da endişelendiğinde görmek istemeyiz. Dolayısıyla bu yönler bizden gizlenir. Şimdi bu yönleri kabul ettiğinizde davranışlarınıza, seçimlerinize ve kararlarınıza bakın. Harika. Şimdi çocuğunuza yüksek sesle şunları söyleyin. Seni görüyorum. Seni her halinle kabul ediyorum. Kızdığında, kırıldığında, korktuğunda, bu dünyadan saklandığında, güvenliğin tehdit edildiğinde, inanmadığında, her şeye rağmen yanındayım. Şimdi lütfen içsel çocuğunuzun yaşamayı nasıl seçtiğine bakın. Neden tam olarak böyle bir çevreyi, tam olarak bu insanları, bu tür partnerleri seçti? Neden tam olarak bu ortamı tercih etti? Yanıtlar size resimler, anılar, duygular, farklı hisler şeklinde gelebilir. Belki sadece bir an için negatif duygular yükselebilir. Evet, bu belirli bir seviyede heyecan, kaygı, düşünce derinliği gösterir.
Bir kez daha derin bir nefes alın. Ve derin bir nefes veriyoruz. Harika. İçsel çocuğa ulaşmak ve onu iyileştirmek, terapötik bir çalışma yapmak için ilk kapı onu kabul etmektir. Son derin bir nefes alıp verin. Ve kendinize teşekkür edin. İçinizdeki her şeyin ne kadar çok yönlü olduğunu, ne kadar çok parça, durum, çıkarım ve duygular barındırdığını fark ederek birkaç sonuç çıkarın. Bu, geri hiçbir adım atmamanıza, hiçbir şekilde pişmanlık duymamanıza çok yardımcı olacak bir davranış. Bunu günlüğünüze de yazabilirsiniz. Bu çalışmadan sonraki düşüncelerinizi. Şimdi yavaşça ve sakin bir şekilde geri dönebilirsiniz. Sadece gözlerinizi yavaşça açıyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Ve lütfen günlüğünüze ne gördüğünüzü, ne duyduğunuzu, ne hissettiğinizi, ne anladığınızı, size hangi görüntülerin geldiğini, hangi duygu ve düşüncelerin geldiğini hepsini yazın. Teşekkür.